Ata Demirer'le boşanan Özge Borak artık eski eşinin filmleri yerine yeni projelerde yer alıyor diyorlar. Eyvah Eyvah bir filminde tanışıp evlenen Özge Borak ile Ata Demirer geçtiğimiz aylarda boşanmışlardı. İkili özel hayatlarıyla birlikte iş hayatlarını da ayırdılar. Ata Demirer, Niyazi Gül Dört Nala filminde başrolü Şebnem Bozoklu'ya verdi. Bu haberi zaten sizlere aktarmıştık özellikle. Şimdi Türkan İnanoğlu'nun hayata geçireceği Bazıları Sıcak Sever adlı oyunda Marilyn Monroe'nun canlandırdığı Sugar Cane'e hayat verecekmiş. Klasiktir zaten.
Sugar cane. Aynen öyle.
<coughs> Pardon.
Bak ama enteresan haberin devamı.
Evet, geliyor.
Koreografiyle. Aa, ne?
Yücel Erten tarafından sahneye konulacak oyunun koreografisini ise oyuncunun babası Selçuk Borak yapıyor. Oyunda iş aramakta olan iki müzisyen ise İlker Aksum ve Ozan Çobanoğlu tarafından canlandırılacak. Provaları yaklaşık bir aydır devam eden oyun 27 Şubat'ta seyirciyle buluşacak bir tiyatro oyunundan bahsediyoruz gördüğünüz gibi.
Demek ki babası bu sektörün içinde koreografisini yaptığına göre, değil mi?
Evet, ben de şimdi öğrendim. Yalan değil yani.
Enteresan.
Ben de şu an öğrendim.
Evet. Şeyi hatırlıyor musunuz? Bazıları Sıcak Sever kült bir filmdir.
Evet.
Yani Hollywood'un, bak siyah beyaz hatta arkada da dönüyor.
Aa, aynen öyle.
Marilyn Monroe'nun en çok bilinen kült filmlerinden bir tanesidir. Sugar Cane oradaki karakter burada tiyatroda olacak.
Selçuk Borak.
Ona bakacağım.
Hemen bak, evet bakacağım. Belki.
Koreografiler oradan. İlker Aksum. Bomba.
Evet.
Bayılırım.
Ben de çok severim.
Bayılırım. Gerçekten.
Çok acayip bir oyuncudur, öyle değil mi?
Bence de.
Benim için öyledir.
Hollywood oyunculuğu ayarında bir şey var, kalibresi var.
Ben de aynı şey. 20 saat mi değil mi?
Benim gözümde öyle yani.
21 saat mi? En son dizisi. 21'di. Öyle bir şeydi değil mi? 21 saat miydi? Yok. 21 dakika mıydı? 20 miydi? Sadece 20 miydi? Öyle bir şeydi değil mi? Mesela bak dizinin ismini unuttum ama her bölümünü izledim. Döktürüyordu. Döktürüyordu yani İlker Aksum. Evet, Marilyn Monroe, Özge Borak. Herhalde tabii ki burada Özge Borak'ın kendisini gösteriyoruz ama herhalde o imaja, işte o saçlara, o peruğa falan filan bürünecek diye tahmin ediyoruz.